Bölükbaşı: Yahu Türkeş, siz bir işaret yapıyorsunuz, kurda benziyor. Onu anladık da benim bildiğim sen Türkeş ona bir mana yüklemişsindir. Türkeş: Elbette abi, Bölükbaşı başbuğdan yaşça büyüktür. Bölükbaşı: Peki nedir? Türkeş bir eliyle bozkurt işareti yapar, diğer elinin baş parmağıyla işaret ederek tarif eder. Bak abi, şu serçe parmak Türktür, şu işaret parmağı da İslam'dır. Şu bozkurt işareti yaptığımız işaretin arada kalan boşluk ise cihandır, dünyadır. Son olarak kalan üç parmağın birleştiği nokta ise mühürdür. Yani abi işaret ederek gösterirsek şu çıkar: Türk İslam mührünü dünyaya vuracağız.
Ja. Ja, wir machen so. Ey, bir dakika, bir dakika. Ich ruf dich nachher an. Ciao. Hey, selam moruk. Ne haber?
Selam ya, senden ne haber?
Ne olsun ya, ben de dolaşıyorum. Ne var ne yok?
Bildiğin gibi be kardeşim işte iş güç hep aynı.
He ya, gel şurada bir kafeterya var, orada bir şey içelim.
Bana uyar.
Şşt, alo, oradan bize bir çay kap gel ama önce günahlarından kap gel. Ya.
Ee ne zamandır görünmüyorsun, neler yapıyorsun?
Hiç ya, ben de bu aralar bozkurtçularla takılıyorum.
Nasıl yani?
Ya geçen hafta diskoya gittim. Orada bozkurtçularla tanıştım. Baksana bıyık falan da bıraktım. Yakışmış mı?
Yakışmış da kardeşim onlar kim?
Ya bunlar bozkurtçular işte. Onlara takınca daima güçlü olan taraftasın.
Tamam da benim bildiğime göre bozkurtçular diye bir oluşum yoktur ki.
Pekala onlara ne derler?
Ülkücü derler.
Aman ne fark eder ya. Ha ülkücü ha türkücü. Sonuçta arkan sağlam. Bir bıyık bir de kolye tak onlardansın.
Tamam da ülkücü olmak bu kadar basit mi ki?
Basitmiş ki oğlum. Yap işareti olanlardan.
İşaret dediğin de kastettiğin nedir ki senin?
Ne bileyim abi işte ya. Şunu, şunu rockçılar yapıyordu. Şuydu herhalde.
Selamünaleyküm gençler.
Ve aleykümselam.
Selam hala.
Selamünaleyküm.
Zevksiz ha.
Müsaade var mı? Size katılabilir miyim?
Buyur abi buyur.
Biraz kulak misafiri oldum da konuştuklarınıza, sohbetiniz bayağı bir ilgimi çekti. Ben de merak ettim yaptığım bu bozkurt işaretinin anlamını.
Siz de amma da meraklısınız ya. Kurt işte. Bir dakika bir dakika.
Peki.
Ja, hallo Schatz. Ich hab doch gesagt, ich rufe dich nachher an. Ja, ciao. Kusura bakma abi ya, benim manita zırt pırt arıyor.
Peki kardeşim, kurt derken neyi kastediyorsun? Sence yaptığın işaretin anlamı bu kadar basit mi?
Ne bileyim ben abi işte, işaret yapınca kurtbaşı gibi oluyor.
Abi benim bildiğime göre bu işaretin anlamı Türklüğün sembolüdür.
Bakın gençler, madem sohbete başladınız, ben de bilgilerimi sizinle paylaşmak isterim. Müsaade ederseniz tabii.
Tabii tabii, meydan senin.
Tabii bunun gibi bilgili bir gencin yanında konuşmak bana yakışmaz ama.
Tabii abi, biz de bu sayede bilgilerimizi genişletmiş oluruz.
Tamam o zaman. Öncelikle şunu bilmenizi isterim. Ülkücülerin attığı her adım, yaptığı her hareket gibi Bozkurt işareti de arkasında büyük bir anlam taşır. Bozkurt işaretinin anlamı İslam, Türklük, dünya ve mühür demektir.
Tamam da abi ben şunu anlayamadım. Bir açıklar mısın?
Tabii kardeşim. Bakın bu işaretimiz. Şehadet parmağımız İslam'ı, serçe parmağımız Türklüğü, boşluk dünyayı ve kurdumuzun alt kısmı mührü temsil eder. Yani bu işareti yaparken bil ki Türk İslam mührünü dünyaya vuracağız diyorsundur.
Nasıl oluyor abi? Kurt ve mühür. Ne alaka? Geçen hafta diskoya gittiğimde arkadaşlar da bu işaret yapıyorlardı. Türk İslam mührünü diskodan mı vuracaklar?
Gerçekten abi şu sıra moda oldu. Gösterilerde ve eğlencelerde gençler bunu bilip bilmeden yapıyorlar.
Evet, ne yazık ki öyle. Bu da gençlerimizin ne kadar başıboş kaldıklarının ve ne kadar cahil olduklarının acı bir gerçeğidir.
Peki abi, işaretin anlamını öğrendim. Ya taktığım bu kolyenin anlamı ne? Yani üç şey.
Dikkatini çekerim güzel kardeşim, ona üç C değil üç L derler.
Yo yo bırak, doğru söylüyor kardeşimiz. Üç C de diyebilirsin. Bir nevi cahilleri cezalandırma cemiyeti.
Cahil derken.
Anlayamadım abicim, şunu bir açıklar mısın?
Bu bir şakaydı. Eskiden abilerimiz ocaklarda eğitim verip gençler, gençleri eğittikleri için ocaklarımıza şakayla karışık cahilleri cezalandırma cemiyeti derlermiş. Güzel kardeşim de hilalimizi C'ye benzetince aklıma o geldi. Tabii ki de taktığın o kolye üç C değil, üç hilaldir. Üç hilalin anlamı ise iman, ahlak ve adalettir.
Tamam da abi sana bir sorum olacak. Yeşil sancağımızın üzerindeki üç hilal ile kırmızı al bayrağımızın üzerindeki üç hilal arasındaki fark nedir ki?
Yeşil sancak üzerinde üç hilal İslam birliğidir. Kırmızı bayrak üzerindeki üç hilal ise Türk birliğini temsil eder. Lakin bunların arasında büyük bir fark yoktur. Bakın rahmetli başbuğumuz bu konu hakkında ne diyor? Türklük bedenimiz ise İslamiyet ruhumuzdur. Ruhsuz beden ceset olur. Bu yüzden ne Türklüğümüzü ne de dinimizi unutmayalım arkadaşlar.
Abi peki her şeyi anladım ama neden hilal?
Çünkü hilal İslam'ı sembolize eder. Tarihimiz boyunca İslam'ın sancağı olarak taşınmıştır. Şimdiye kadar ülkücüler onu onur ve şerefle taşımış. İnşallah ileride de lekelemeden, kirletmeden onur ve şerefle taşıyacaktır. Tabii bunu yapabilmek için siz gençlere büyük vazifeler düşmekte. Çünkü bugünün gençleri, yani sizler yarının abileri, bayrağımızın taşıyıcıları olacaksınız. Bakın yine rahmetli başbuğumuz gençlere verdiği önemi nasıl dile getirmiş. Ey Türk genci, hepiniz birer Türk bayrağısınız. Bayrağı lekelemeyin, kirletmeyin, yere düşürmeyin. Başbuğumuzu da buradan rahmetle anlıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, amin inşallah.
Neyse gençler, bana müsaade. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Hele senin gibi bilgili bir gençle tanıştığıma daha çok memnun oldum.
Abi böyle yapma ya, hatamı anladım, kusura bakma.
Neyse, hatanı anlamak da bir erdemliktir. İnşallah Yüce Rabbim, Peygamber Efendimiz'e layık birer ümmet, Osmanlı'ya layık birer millet ve başbuğumuza layık birer askerler olmayı nasip eder hepimize.
Amin inşallah abi. Sizi nerede bulabilirim?
Velilerkay'daki ocağımda bulabilirsiniz. Ocağımızın kapıları sizin gibi gençlere her zaman açıktır. Allah'a emanet olun.
İnşallah bir gün görüşmek üzere.
Yantar ile sönmez, yandı yürekler yandı.
Anladım ki ülkücülük ne bıyıkta, ne kurt işaretinde, ne boynundaki kolyede. Ülkücülük
Yürekte yaşanan sevdadır.
Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez.
Bu arada hatamızda, skeçimizde bir hata, bir kusurumuz olduysa siz büyüklerimizden özür dileriz.
Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez.